Unu, odunu sabitlesinler. Biz zam istemiyoruz. Ne diye zam isteyelim?
Zama karşıyım.
Ekmek de pahalı değil.
Çö- İnsanlar çöplerden ekmek kırıntısı da topluyor.
Abi una oduna yani zamlar bugün bir on beş gündür durmuş. Ama bir dakika kıpırdarsa iki yüz milyonu bulur. O zaman ekmek de ne yapacak? Mecburen iki milyon lira olacak.
Bütün zamlara karşıyım.
Bizi çok etkiledi bu zamlar. Un haftadan haftaya on lira zam yiyor. Şimdi bizi başı başına zor kurtarıyor. Yani biz bekliyoruz ki bu una bir çare bulsun devlet. Ama bulamadı. Geçen bir toplantıda dediler biz çare bulacağız, daha bulamadılar. Öyle duruyor. Yani elektriğe zam, suya zam, işçiye zam kurtarmıyor bizi. Yok başı başına. Başı başına ancak kurtarıyor. Başka türlü kurtarmıyor. Yani nerede biraz daha zam gelse kurtarmayacak, kapatacak. Devletin buna bir çare bulmak lazım. Ya biz şimdi unu, odunu sabitlesinler, biz zam istemiyoruz. Ne diye zam isteyelim? Yani vatandaşın alım gücü yok. Ama una oduna zam geldiği zaman ister istemez biz de zam yapacağız. Olay bu. Yetkililer unla odunu sabitlesin, yani zam gelmesin. Yani yalnızca una bir çare bulsunlar. Başka da bir talebimiz yok.
Mutlaka mutlaka zama karşıyım ama zamın olması hayat şartları zorlaştırıyorsa bunu da artık tartışmak lazım. Bunları gözden geçirmek lazım. Yani şimdi bir hayatta kalan bir ekmektir biliyorsun, temel gıda maddelerinden bir tane de şeker var. İşte bunlar, bunların zam olmaması lazım. Herkesin durumuna göre genel olarak zama karşıyım. Hayat şartları, pahalılık, her şeye zam geliyor. Oduna zam geliyor, una zam geliyor. Bir torba un bugün nereden bakarsan yani yüz elli iki yüz liraya yaklaşmıştır. Tahmin diyoruz. E bunlar da olursa kiralar artıyor, işçi yömiyeleri artıyor, vergiler artıyor, her şey artıyor. Onun için yani bunu gözden geçirmek lazım, bunu düşünmek lazım. Ama zamın da fazla olursa da böyle idare edecek bir şekilde bir zamın olması da doğaldır yani bu.
Ekmeği normal görüyorum ben. Ekmek çünkü karnımızı doyuruyor. Ekmek de pahalı değil. Buğda, buğda, buğda pahalı oluyor. Sen, sen günde iki ekmeğiyle geçinebilirsen. Ama başka bir şey alamıyorsun. He, öyle değil mi? Adam elinden ne gelirse bakıyor ki bugün domates yok, patlıcan yok, biber yok. Adam beş liraysa on yapıyor. Bak birinde soruyorum. Diyor ki diyorum kaç lira? Diyor on dört. Öbürüne gidiyorum diyor yirmi bir lira. Allah vekil böyle. Daha de. Başı boş başı. Denetim yok. Buğda bağlanıyor. He. Buğda az. Tarla, Türkiye'de tarla kalmadı. Hepsi yol oldu, bina oldu.
E, he. Yani o kadar yetişiyor. Yok, buğday yok Türkiye'de. Yetmiyor ha. Önce Urfa bu buralarda. Şimdi bak dağı görüyorsan dağ o yakındır. Nereye kadar? Hilvan'a kadar gitmiş. Bu taraf Akçakale'ye gitmiş. O taraf Kazan Arap köyleri o zaman çöldü. Hepsi yani insan çoğalmış, kaldırmıyor. Ben bu buğdaya bir şey demem.
Şimdi ekmeğe zam geliyor da milletin maaşlarına da zam gelse eyvallah normal karşılanır ama e, tek taraflı zam geldiği zaman da artık fakir fukara ne yapacağını ne diyeceğini bilemiyorum yani. Öyle bir durumla karşı karşıyayız. Ekonomi, pahalılık, yani daha bundan ötesi ne olabilir yani? Ekonominin iyi olmayışı yani. Zaten e, o başlı başına zaten çiftçiliği bitirdi. Bitti şu durumda. Yani çiftçilik olmayınca haliyle dışarıya bağımlı yaşayan bir ülkemiz olunca haliyle zamlar kaçınılmaz. Buğday yok, saman dışarıdan geliyor. Kesinlikle etkilenir. Adamlar da insanlar çöplerden ekmek kırıntısı topluyor. Daha bundan ötesi var mı?
Abi una oduna yani zamlar bugün bir on beş gündür durmuş. Ama bir dakika kıpırdarsa yine iki yüz milyonu bulur. O zaman ekmek de ne yapacak? Mecburen iki milyon lira olacak.
Peki şu anda nasıl kurtardın bu fiyatı?
Şu anda gidiyor, bir şeyler kalıyor, bereket versin. Ama işte tek ricamız bu pişirimlerden dolayı. Pişirim. Ben pişirim pişirmeye göre akşam iki yüz teneke un satamıyorum, ya iki yüz ekmek satamıyorum. O pişirime bakıyorsun, millet diyor, ey bu fırın çok çalışıyor ya. Ulan patlıcan ver pişiriyor, ne yapıyorsun burada? Sen iş mi yapıyorsun burada? Bedava hizmet. Pişirme alırsa akşama kadar odun param çıkar. Bir işçi parası çıkar. Bedava hizmet gerek yok. Lütfen duyarlı olalım fırıncı arkadaşlar. Biraz aklınızı başınıza alın. Bedava hizmet yapmayın. İki ekmek daha fazla satacağım diye adamlara fazla şey yapmayın. Müşteri ilgi göstereceksin. Ama gerekeni yap. Yine müşterinin ilgini de göster. Ekmeğin düzgüne çıkart. Kaliteyi yap.
Yetkililerden talebimiz
Yetkililerden bir talebimiz herhangi şu anda bir durum yok. Derneğimiz şu anda iyi. Özellikle özellikle tekrar söylüyorum. Dernek Başkanı Yardımcısı Sübhi Şahan'a çok çok teşekkür ediyorum. Sübhi Şahan değerli bir arkadaşımızdır. Uğraştı, düzeltti. İnşallah bu düzen devam eder. Bozulmaz bir daha.
Herkes işine baksın.
Vallahi ben bütün zamlara karşıyım. Halkın e, ekonomiye e, karşı iflas ettiğini biliyoruz. Eğer mümkünse zam gelmemesini dileriz. Ekonominin çürük gitmesine, ekonominin düzgün gitmediğine bağlıyoruz. Başka ne olabilir? Şimdi bu pahalılıktan değil, her şey pahalandı mı ekmek de pahalanıyor. Ama e, fakir fukara da ekmekle geçiniyor. Şimdi ekmeğe zam geldi mi? E, e, yani yapacak bir şey yok. Gene yetkililere seslenelim. Mümkünse zamlara biraz frenlesinler.